Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben de kendi videolarımı izliyorum. Bakın şöyle. Evde canım sıkılıyor. Yeni bilgisayar aldık. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Kanalım da var ama video çekemiyorum. Çünkü kamerası yok. Kamera normalde burada olurdu. Ama yok. <clears throat> Bakın. Kamera olsaydı video çekebilirdim. Bak bunu 9 kişi izlemiş şuradan. Beğenelim arkadaşlar. BS videosu yarın geliyor lan. Yarın geliyor. Tabii bildirimleri açan bulur BS videosunu. Uf, orada adam çok pis vurmuş lan. Bakın ben size niye göstermiyorum. Şöyle size göstereyim. Bak Nita'yla oynuyorum. Bende 0 elmas var. Benim gibi bak. <laughs> Ama o eski halim. Şimdiki halim daha yakışıklı. Anam 52 can. 52 can. Oha. Ben orada nasıl kurtulmuşum lan? O videoyu hiç hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna yavaştan geldik. Şurada üzgün işareti yapıyor bakın. Şu Shelly. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim saçım uzamış mı lan? Ana benim saçım uzamış. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu bitiriyoruz.